Dövüş kulübünün ilk kuralı. Ne var amına koyayım, gece gece bir uyutmadınız ha. Ne koyayım la, her tarafı uyuşmuş.
Abi bir dakika. Siz Porsche'nin pilotu musunuz?
Lan yok, ne Porsche Porsche amına koyayım, biz Tofaş ekibindeniz.
La dayı sen benden yaşlısın, arabayı nasıl süreceksin?
Ulan senin ben yapacağın işin amına koyayım. Siktir lan arabadan.
Oh, ihtiyar yine geldi.
Al ihtiyar, bu kupa senin.
Paramı ver amına koyayım, kupayı ne yapacağım ben?
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
Bir soru sorabilir miyim?
Tabi.
Dövüş kulübünün ilk kuralı.
Gözünü aç, ağzını açma.
Bak benim Formula bir takımım var. Bize pilot gerek.
E bana niye geldin?
Çünkü sen Brad Pitt'sin a**ına koyayım, üstüne bir de sıfır puanımız var. Bize tecrübeli pilot gerek.
Hay amına koyayım, yönetemiyorsanız s**tirin gidin yönetimden, niye hala oradasınız siz? Bu başkanların ortak noktası hep çok. Neyse paramı vereceksin değil mi?
Dayı bak, Formula bir diyorum, duydun değil mi?
He o zaman gelirim. Arabada uyumaktan yamuldum amına koyayım.
Bak işte eskiden ne iyi pilotmuşsun.
Yalnız abicim o McLaren.
Lan McLaren'ın da a**ına koyacağız, sen bir gel.
He aynen koyarız koyarız. Araba bok gibi ya.
Yani beş yıldır sıfır puanda ilerliyoruz. Hala sponsorumuz var, para kazanıyoruz ya. Artık ben bir şey demiyorum. Bak çikolata. Mercedes'ten dördüncü pilot teklifi geldi. Değerlendir derim.
Olmaz.
Ama çikolata.
Olmaz dedim. Ananı s**eyim, ben iyice bunaldım ha.
Ne oldu dayı?
Brad Pitt geliyor amına koyayım.
Gerçek o dayı. Baktım millet Mourinho getiriyor. Ben de dedim Brad Pitt'i getireyim.
Lan dilenci sandılar, ön kapıdan almadılar. Ben de duvardan atladım.
En son ne zaman yarış kazandın?
<laughs> Selamünaleyküm çikolata, nasılsın?
Soruma cevap ver.
He anladım, sen şey yapıyorsun. Ay, ya, benim senin yerinde gözüm yok. Ben zaten para için geldim buraya.
Sen tam olarak kaç yaşındasın?
Vallahi altmış gibiyim ama sana otuz olurum bebeğim. Oh ben bunun parçaları ayıklar pazarda satarım mis gibi. Lan daha yeni geldim, şimdi mi süreceğim?
Evet evet.
E bir tuvalete gitseydim ya. Ananı s**eyim, fena kaza yaptım lan.
Senin a**ına koyayım ben oğlum, o araba kaç milyon sen biliyor musun?
E öyle mi? Merak etmeyin, ben de iyiyim.
Yahu çikolata bak, sen bu Brad Pitt'in gölgesinde kalırsın ha. Fırsat varken git sen Red Bull'a. Anne, Brad Pitt bizim takıma gelmiş. Ha öyle mi? Merak etme oğlum, ben onunla ilgilenirim.
O ne demek?
Bir şey demek değil, sen arabanı sür o kadar.
Bana şurada bir yer ayarlasana, yatayım orada.
Lan otelde yer ayarladık zaten. Ha, alkışlayın a**ına koyayım. S**eyim puan tablosunda en sondayız, onu bile alkışlıyoruz ya. A**ına koyayım böyle takımın da böyle ekibin de ya.
Elinize mikrofonu alıp hükümete şey ettiniz mi?
Ne ettim mi?
Ya işte amına koyayım, kelimeyi unuttum. Şey ettiniz mi? Hakaret ettiniz mi?
Bu ne diyor a**ına koyayım? Uyku tutmuyor a**ına koyayım. Erkeğim lan ben, spor yapmam gerek.
Abicim bak, dünkü şeyler için üzgünüm.
He aferin çikolata. Anam mı o?
Evet annem.
He selam söylersin.
Eğer bugünkü yarışı kaybedersek hepsi senin suçun.
Sanki benden önce kazanıyordunuz a**ına koyayım. Daha dün arabada uyuyordum oğlum, ben nasıl geldim buraya?
Yarış başladı.
Ana kim, araba gitmiyor.
Nasıl gitmiyor?
Abicim bu manuel araba değil mi?
Ah Ya yedik.
Teknik ekip beni duyuyor musunuz?
Evet duyuyoruz, konuş.
Bana mı öyle geliyor yoksa ben deminden beri aynı yerde mi gidiyorum?
Lan geri zekalı, kırk tur attın deminden beri, olacak tabii. Bir takımın iki mal pilotu bütün takımı yarıştan etti. Bunların yapacağı yolun da m***cim ha. İstanbul'a ne zaman gideceğiz?
Lan a** koyayım, ben arabayı manuel sanıyordum. Niye söylemedin?
Senin yüzünden yarışı kaybettik.
Lan arabanın ucunu dayamışsın bana, sonra diyorsun kaybettik senin yüzünden, bir s**tir git ya. Koyayım. Bugün tam yirmi milyon zarar verdim. yirmi milyon da maaş aldım. Allah iyi para varmış bu formülada. Ne yapıyorsun kız?
Aracı güncelliyorum.
Bir iki parça versene bana, ben satarım Red Bull'a Mercedes'e falan.
Olmaz, onlar çok değerli.
Lan zaten c*** gibi araba yapmışsınız, bari ekmek paramız çıksın ya. Bana geçelim mi?
Olmaz.
Nasıl olmaz kızım, ben Brad Pitt'im.
Aa, selamünaleyküm yine ben. Şimdi sen hükümete karşı şey yapmış.
Ya dayı sen s**tir git torunlarınla falan yaşasana, sen şehir mi değiştiriyorsun her defasında beni bulmak için? Teklifim hala geçerli.
Seninle yatmayacağım.
Onu demiyorum, geri zekalı araba parçalarını ver falan satarız diyorum.
Senin ben amın. Yarış son sürat devam ediyor. Ana gibi araba uçuyor. Bir daha oğluma yaklaşmayacaksın.
Bak anne çikolata, ben orada olmasam oğlunu kurtarmasam oğlun geberip gidiyordu. Evet ekip, çikolata bir süreliğine aramızda olmuyor. O zamana kadar bendesiniz.
Ya yedik.
Hazır öndeyken söyleyeyim de sona kalan herkese çay ısmarlıyor hadi. Ekip Brad Pitt konuşuyor. Kodumun çikolatası hala akıllanmamış, yine arabama dayadı ve bizi yarıştan etti. Lan ne yapıyorsun sen?
Sakin ol kardeşim, Fight Club değil burası. Şimdi ise kumar oynayacağız.
Yo yo ben bıraktım o yo hayır ben bıraktım.
Eğer kazanırsan araba parçaları senin.
Eh şimdi benim dilimden konuştum bak.
Ya çikolata. Kızlar bizim double çikolata olduğumuza inanmıyor. Bir gelsene sen. Şimdi biz sevgili miyiz?
Lan yok ben öylesine takıldım seninle, seni ne yapacağım ben, parçaları versin.
Çağır şunu.
Kime?
Kızım karşı binada ben oturuyorum biliyorsun. Her şeyi gördüm.
Ananı s**eyim. Son aylarda arabanızı çok iyi geliştirdiğiniz için yasak koyuyoruz. Eski haline geri dönün.
Arabamız çok iyi diye yasak mı geliyor lan?
Evet öyle.
E Mercedes'e niye gelmiyor?
Siz Mercedes misiniz a**ına koyayım?
Artık yarışamazsın.
Niye lan?
Ali Koçluğum tuttu da ondan.
Lan. Bunu kovmadılar mı?
Duvardan atladım gene duvardan. Başarılar çikolata.
Sana da dayı.
Çikolata ben gelecek, sen bana dayayacaksın arkadan arabayı böyle sokacaksın, tamam mı, anladın mı?
Ne diyor lan bu? Neyse bozuntuya verme. Tamam tamam. Brad Pitt takımına kupayı
Ananı sikeyim, kazandık
Ben gideceğim.
kazandırdı.
lan. Ananı s**eyim, kalpten gideceğim şimdi.
Efendim size Ali Koç'un İngiliz versiyonu dediğim için özür dilerim.
A**ına kodumun çocuğu sen öyle bir şey mi dedin?
Sana söylediklerimi çok iyi yaptın çikolata.
Dayı ben duymuyordum ki onları. Öylesine her zaman yaptığım gibi dayadım gitti.
Senin ben a**ına koyayım. A**ına koyayım, bütün sezon kaybettik, bir tane yarış kazandık. Ne bu kutlama lan?
Lan nereye gidiyorsun?
Ya şu arada birkaç parça attım çantaya, onları satıp geleceğim. Selamun aleyküm. Bura Fight Club değil dayı. Biliyorum ama filmin havalı bir son olması gerekiyor. Yarışmaya geldim.